Yahudilerde ve Hristiyanlarda da aynı tip dejenerasyonlar var. İçinde Allah'ın hükmünün bulunduğu Tevrat yanlarındayken nasıl oluyor da senin hakemliğine başvuruyorlar? Maide suresi kırk üçüncü ayet. İncil bağlıları Allah'ın onda indirdiğiyle hükmetsinler. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler sapkınların ta kendileridir. Maide suresi kırk yedinci ayet. Allah evvelki din sahiplerine de peygamberleri aracılığıyla kitaplar ve sayfalar indirmiş ve bunlara uymalarını söylemiştir. Yahudiler Kur'an gibi detaylı ve her şeyi açıklayan Tevrat'ı aldılar. Ancak Allah'ın sözleriyle yetinmediler. Bakara suresi altmış yedi ila yetmiş birinci ayetler arasında gördüğümüz Yahudilerin teferruatsever yaklaşımları, Hazreti Musa'nın vefatından sonra da devam etti. Bu tavırları sonucu Mişna yani söz, hadis ve gamara yani pratik, sünnet denilen dini kaynaklar ürettiler. Görüldüğü gibi hadis ve sünnet adı altında kutsala atıflarla dini teferruata boğma bir tek bizim dinimize özgü değildir. Kur'an, Hristiyanların Hazreti İsa'yı ve din adamlarını Rabler edindiğini söyler ve dine ilave olarak uydurdukları ruhbanlığa sonradan kendilerinin de uyamadıklarına dikkat çeker. Kur'an'da tüm bu kıssalar bize öğüt almamız için açıklanmıştır. Oysa kendini dinde otorite ilan eden bazıları aynı hatalara düşmekten sakınacaklarına, bu Hristiyan ve Musevileri olmuş, bize olmaz diyerek benzer hataları tekrarlamışlardır. Acaba bunların Kur'an'dan bir delilleri var mı? Tabii ki yok. Zaten delil yerine sanıyla konuşmaya meraklı bu otoritelerin delile ihtiyacı yoktur. Çünkü kendilerini ve evvelki benzer otoriteleri zaten delil kabul etmektedirler. Bunlar kelle saymaya çok meraklıdır. Söz konusu kişilerin çoğu bu kadar insan böyle diyor. Siz onlardan daha mı akıllısınız izahıyla geleneklere ve kelle sayısının çokluğuna güvenirler. Hristiyanların çoğu Hazreti İsa Allah'ın oğlu derken bunun bir mecaz olduğunu, Allah'ın oğlu olamayacağını, Hazreti İsa'nın sadece Allah'ın sevgili bir kulu ve peygamberi olduğunu söyleyen Hristiyanlar da vardır. Peki bu azınlık Hristiyanlar mı yoksa Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu iddia eden Katolik ve Ortodoks din adamlarını Rabler edinmiş bu çoğunluk mu haklıdır? Üstelik Hazreti İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu iddia edenlerin sayısı geleneksel İslam'ı savunanlardan çok daha fazladır. Hristiyan çoğunluk, bakın ne kadar çok kişi Hazreti İsa'yı Allah'ın oğlu kabul ediyor. Bizim azizlerimiz, evliyalarımız çok fedakar, çok büyük adamlarmış. Onlar böyle diyerek yanılıyor da, siz üç beş adam bizim azizlerimizden, mürşitlerimizden, papazlarımızdan daha mı iyi biliyorsunuz deseler, geleneksel İslam anlayışını savunan ve çoğunluğun görüşünü yeterli bir delil kabul edenler nasıl bir cevap verebilirler acaba?
Geleneksel İslam'ı savunanların izah tarzıyla bunların tıpatıp aynı olması hiç de şaşırtıcı değildir. Çoğunluğa uymanın saptırmaya yol açabileceğini belirten Kur'an ayetleri ve Hristiyan çoğunluğun çizdiği bu manzara, umarız kelle sayıcıları ve Kur'ani delil yerine evliyaya güvenenler için yeterlidir.